Hakan Tepe Kule'nin krokisini ekledin mi?
Evet,
Tamam.
Bu şekilde
Hangi taraftan girebileceklerini bilebilirler mesela.
Projemizin ismi Deprem Bina Bilgi Sistemi. Amacı ise deprem altında, enkaz altında kalan kişilerin sayılarını tespit ediyoruz. Binanın giriş ve çıkışına yerleştirdiğimiz kişi sayma sistemi ile binanın içerisine giren kişileri sayıyoruz. Bunu daha sonra AFAD yetkilerine ait sunucu bilgisayarlara her 30 saniyede bir apartman içerisindeki kişi sayılarını gönderiyoruz. Olası bir durumda AFAD yetkilisi hangi binanın altında ne kadar kişi kaldığını görebilecek, anlayabilecek. En yakın, en çok mesela iki bina yakıldı. Birinde altında 20 kişi kaldı, diğerinde 70 kişi kaldı. Hangi binaya ne kadar ekip göndereceğini hem zamandan tasarruf edecek hem de daha hızlı ulaşabilecek. Bunun içinde ayrıyetten krokisi var. Bu krokisi de ne işe yarıyor? Mesela bir bina yıkıldı. Gece deprem oldu. İnsanlar yataklarında yatıyor olacağı için en yakın işte yatak odasına nereden girebiliriz? İşte havalandırma boşluğu neresidir? Bunlar için de krokiyi kullanabilecek AFAD yetkilisi. Sesimi duyan var mı gibi sloganlara artık gerek kalmayacak. Çünkü bina altında ne kadar kişi kaldığını tespit edip ve bileceğiz. Ona göre hareket edeceğiz.